Yukarıda parantezli işlemlerin çözümleri verilmiştir. Buna göre yapılan işlemlerden hangileri doğrudur? Önce parantezi yapacağız. üç artı yedi on. dört ile de onu çarpacağız kırk. Bu yanlış. Önce parantez otuz iki ile yirmi sekizi toplayacağız. altmış. altmışı beşe bölersek on iki. Evet, altmışı beşe bölmüş. İkincisi doğru. Şıklardan gidelim. O zaman üçe bakacağız. on beş ile üçü çarpacağız önce. on beş üç çarparsak kırk beş. seksen altıdan kırk beş çıkarmamız gerekiyor. Önce parantez yapıyorduk. Bu da yanlış. Çünkü yetmiş bir çarpı üç demiş. Önce seksen altıdan on beş çıkarmış. O yüzden yalnız iki olacak. Cevap buradan Bursa geliyor. Yukarıda tahtada yazan işlemler ile sonuçların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? yirmi sekiz ile yediyi toplayacağız. Önce parantez otuz beş. otuz beşi beşe bölersek yedi. bir Bursa gelecek. Yani B gelecek. ikiye bakalım. on beş ile üçü çarpacağız önce. kırk beş. seksen beşten kırk beş çıkarsa kırk. E bu da C olacak. B, C diğerine de A kalıyor. Cevap buradan Adana oluyor. Yukarıda aynı sayılardan oluşturulmuş iki farklı işlem verilmiştir. Buna göre birinci karttaki işlemin sonucu ikinci karttaki işlemin sonucunun kaç katıdır? altmış dördü önce dörde böleceğiz. Parantezi yapıyoruz. on altı. on altı ile de daha sonra buradaki on ikiyi topluyoruz. yirmi sekiz. Birinci kart yirmi sekiz. İkinci karta bakıyoruz. Önce dört ile on ikiyi toplayacağız. on altı. altmış dördü dörde on altıya bölersek buradan da dört gelecek. Bakıyoruz. Birinci kart yirmi sekiz, ikinci kart dört. Kaç kat olacak? yirmi sekizi dörde bölersek yirmi sekiz bölü dörtten cevap yedi oluyor. Bir kantinci sattığı her bir poğaçadan elli kuruş kar etmektedir. Ee, bu kantinci pazartesi iki yüz kırk, salı ise iki yüz on beş poğaça satmıştır. Buna göre kantincinin pazartesi ve salı günü toplam kaç kuruş kar ettiğini bulmak için aşağıda verilen işlemlerden hangisini yapabiliriz? elli kuruş kar elde ediyormuş. Poğaça sayısını toplayacağız. Toplam poğaçayı bulacağız. Daha sonra elli ile çarpacağız. iki yüz kırk ile iki yüz on beşi toplayacağız. Daha sonra bunu da elli ile çarpacağız. Çünkü bir poğaçadan elli kuruş kar elde ediyordu. Toplam poğaça sayısıyla da e, toplam karını bulmuş olacağız çarparak. Yukarıda verilen ifadede üçgen, kare ve daire yerine üç, on sekiz ve altı sayılardan e, her birini bir defa kullanarak e, yazılacaktır. Buna göre bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hepsini tek tek denememiz gerekiyor. on sekizi üçe bölersek önce, sonra bunu altı ile toplarsak altı artı altı on iki olur. Yer değiştirelim. on sekizi önce altıya bölersek üç. üç ile de üçü toplarsak burası üç oldu. üç ile de üçü toplarsak altı da olur. Sonrasında şunu yapalım. altıyı üçe bölelim önce. Daha sonra bunu on sekiz ile toplayalım. altıyı üçe böldüğümüz zaman iki, iki ile on sekiz toplarsak yirmi. dokuzu bulamıyoruz. O yüzden cevap olamaz demişti. Bursa gelecek. Burada hepsini tek tek denememiz gerekiyor. Üçgene, kareye, daireye farklı farklı sayıları, buradaki sayıları her birini farklı farklı yerlere koymamız gerekiyor. Aşağıdaki işlemlerden hangisinde parantez ilk iki sayıyı değil de son iki sayıyı içine alırsa işlemin sonucu ilk haline göre artar. Evet, tek tek işlemleri yapacağız. otuzu üçe böldük on, on ile ikiyi topladık on iki. Tam tersi yerine parantez alsak, yani otuz bölü üç artı iki desek, üç ile iki topladık beş, otuzu bölersek bunu da altı gelecek. İlk duruma göre artmadı, azaldı. on beş ikiyi çarptık otuz, otuzla da e, dört toplarsak otuz dört yapıyor. Parantezi diğer tarafa alırsak önce iki ile dördü toplayacağız. altı, on beş ile altıyı çarparsak da doksan yapacak. İlk duruma göre arttığından dolayı cevap buradan Bursa oluyor. Yukarıda verilen karşılaştırmaya göre A yerine gelebilecek en küçük doğal sayı kaçtır? Önce parantezi yapıyoruz. sekiz bölü iki dört. yetmiş iki ile dördü toplayacağız. yetmiş altı. yetmiş altı A sayısından küçükmüş. Burada yetmiş altı küçük. O yüzden A'nın daha büyük olması gerekiyor. Yani şunu şöyle yazabiliriz. yetmiş altı A'dan küçükse tam tersini çevireceğiz. A da yetmiş altıdan büyük olacak. A sayısı yetmiş altıdan büyükse en az ne olur? yetmiş yedi olur. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen bu şekilde artabilir ama en küçüğünü sorduğu için yetmiş altıdan biraz büyük olan bir doğal sayı dediği için ne olacak? yetmiş yedi olacak. Yukarıda verilen elektronik terazi üzerine kütlesi yüz yirmi sekiz kilogram olan sarı renkli kutu ve her birinin kütlesi on üç kilogram olan mavi renkli kutular konulmuştur. Buna göre terazinin göstergesini kaç kilogram göstereceğini aşağıda verilen işlemlerden hangisiyle bulabiliriz? Kütlesi yüz yirmi sekiz olan kutu varmış ve her birinin kütlesi on üç olan kaç tane kutu var bakalım, dokuz kutu var. O yüzden ne yapacağız? Önce on üç ile dokuzu çarpacağız. Mavi kutuların toplam kütlesini bulacağız. Daha sonra bunun üzerine de yüz yirmi sekizi ekleyeceğiz. Hangisinde bu var bakalım. dokuz ile on üçü çarpıyor. Evet ve yüz yirmi sekiz ile topluyor. Cevabı buradan Bursa buluyoruz. Burada bunların yerleri değişebilir. Önemli değil veya toplamada değişme özelliği vardır. Yani bunlar yer değiştirebilirler. Bu bizi etkilemiyor.
Yukarıda verilen sarı renkli çubukların santimetre cinsinden uzunluğu altlarında verilen işlemlerin sonucuna eşittir. Bu iki çubuk beş santimlik kısımlar üst üste gelecek şekilde aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Buna göre şekil ikideki çubuğun boyu kaç santimetredir demiş. Hemen bir bakalım. beş santimlik kısımlar üst üste gelmişti. Önce şunları bulalım. üç kere beş on beş, parantezleri önce yapıyoruz. yetmiş beşten on beş çıktı altmış. on sekizde altıyı çarpacağız önce. on sekizde altıyı çarparsak yüz sekiz, yüz sekizi dokuza bölersek buradan da on ikiyi buluyoruz. Şimdi normalde bunlar hiç üst üste gelmeseydi şöyle. Şu şekilde ucuca eklenseydi. Ne olacaktı? Bu, bunun boyu altmış, bunun on iki, toplarsak yetmiş iki olacaktı. Şimdi beş santimlik kısımları üst üste geldiği için bunların yani yetmiş iki olacaktı. yetmiş ikiden beşi çıkaracağız. yetmiş ikiden beş çıkarsa da altmış yedi olacak. Burada bu tarz sorularda üst üste gelen sorularda toplam uzunluğu, yani şuradaki üst üste gelmiş halinin uzunluğunu bulmak için normal ikisini toplayıp üst üste gelen kısmı çıkardığımız zaman bunu bu şekilde bulmuş oluyoruz.